Bak bak bak, ala köpeği görüyor musunuz? Çek çekmez, zindan çekmez, gözünü seveyim. Bakın ya, bakın korkmuyor ya, böyle bir şey var mı ya? Yani görüyorsunuz bakın ya. Pani sadece ona odaklanmış. O da zindana odaklanmış. Tamam dur, Pani dur, Pani dur. Bakın ya, böyle bir şey yok ya. Ya git şuradan ya. Ya gitmiyor bir de, bakın ya, şuna bakın ya. Evet arkadaşlar, o köpeği ya bir şekilde kovduk gitti ya, gitmiyor ya. Biz zindanın Pani'nin yanına bağlayınca artık uzaklaştı. Ya neredeyse Pani'ye rağmen gelip hani zindanla eşleşmeye çalışıyor. Böyle bir şey yok ya. Ya işte düşünün yani, bize rağmen hani böyle geliyorlar. Bakalım inşallah bugün istediğimizi alırız Pani zindandan ama bilmiyorum, zindan biraz zor ya. Mes gel bir sene aşağıdaki köpeklere biraz et kırıntı verelim ya. Ama o da hava karlı, şu an her yer çamur. Bugün baya bir kar var. Gel bakalım onların yanına gidelim mes. Hani? Dur dur zindan. Sen gel şuraya. Biraz yere versek. Dikkat et Pani. Sana gelmesin mes.
Yok, uzaktayım abi. Dumana ver duman. Kral dumana ver. <laughs> Krala ver kral.
Ya bu köpek aşırı sudan nefret ediyor ya. Gel.
Ben şöyle beyaz onları da çek uzaktan. Şimdi onlara da verdik. Şimdi
Onlar da orada ziyafet çekiyor.
zehir. Yani ya bugün ya yarın. Doğum yapar yani büyük ihtimal. Zehir biraz fazla verelim. Zehir. Dumo Bey. Allah şimdi bayağı iyi oldu mesleğim ya.
Aynen abi.
Hırçoyu çektin mi? Hırço verdik hırço.
Harçoyu da çek. Çur çur çur. Çur çur çur. Harço tek başına yiyor ha, dişi.
Dur ben hırço biraz daha vereyim.
Daha bitirmemiş ki.
Bitirmemişler.
Yok abi. Çur çur çur. Çur. Harço dişi kovmuş, dişi şeye girmiş baksana. <laughs> İçeriye.
Gel gel. İçeri içeri içeri. Gel gel gel. O manyak. Ulan hırço. Ayı mısın nesin ya? Dişi korkutmuş mesleği.
Aynen.
Ya da yok, dişi içeri götürmüş. Dişi de fena. Bu elimi temizleyeyim.
Pazar. Tamam. Tamam tamam.
Gel gel gel. Sana fırlamasın çünkü sen bize lazımsın. <laughs> Sana düşman olursa hiç iyi olmaz. Evet arkadaşlar durun, biz şimdi paniği içeri alacağız. Dumanı bırakacağız. Çünkü belli zaten yani. Zindan paniğe hiç izin vermeyecek gibi. Yani pani zindan işi iptal oldu bence yani. Bu saatten sonra hiçbir şey yapamayız yani.
Neyse durun, etlerini bitirsinler. Yok ya, burada hiç olmuyor ya. Zindan panzere, pani, dumana. Yani bu şekilde imkansız ya. Arkadaşlar aynı kafese koyamam. Şimdi orada bazı arkadaşlar hani sürekli sürekli söylüyor ve küsüyorlar. Hani neden kafese koymuyorsun o kadar diyoruz diyorlar. Hani şu an zehrin kafesine koysam zindan buradan atlar. Ben o riski göze alamam. Zindan atlarsa kimse tutamaz zindanı. Ben de peşinden koşamam. Bakın şurasını görüyor musunuz? Şuradan atlar gider. Onu da geçtim. Zindan şurada bile paniğe izin vermiyor. Kafeste paniği boğar. Yani öyle bir şey yok arkadaşlar. Yani çünkü hani şuraya koysam bile asla izin vermez. Yani zindan böyle kafeste daha bir şey. Hani daha bir agresif davranıyor. Daha bir sıkıntılı. Yani hiç paniğe izin vermez. Yani onun için şunu bir açıklama yapayım dedim. Çünkü bazı arkadaşlar ısrarla kafese koy diyorlar. Durun durun. Ensi zindanı almak. Evet arkadaşlar. Paniği oraya götürüp bağladık. Dumanı bıraktık. 2 dakikada zindan aslında yani baba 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 duman ayağına. Zindan! Zindan! Duman. Tamam tamam. Pani efendi bak. Orayı yıkıyor Pani efendi. Ya aslında Pani mücadele etmiyor. Pani böyle zindanı hiç zorlamıyor Mesut. Korkuyor, yaklaştığı gibi zindan saldırıyor ona. O saldırınca daha yaklaşmıyor. Zindan! Allah Allah, ne yapmaya çalışıyorsun? Mati? Mati maalesef. Yani aslında hem Pani hem zindan, yani zindan hiç istemiyor. Pani de hiç böyle kendini fazla yormuyor. Yani zindan hırladığı gibi geri kaçıyor. Yani olmayacak gibi belli. Yani Allah'tan biz Pani panzerle eşleştirdik. Yoksa yani o işte gidecekti. O da iptal olacaktı.
Boş yani böyle belki de daha iyisi olur, bilmiyorum. Hani pani zindan tek hayalim oydu. O ikisinden yavru almaktı. Çünkü benim amacım farklıydı. Böyle pani zindan yavrusundan diyelim dişi alıp bunu dumanla eşleştirip böyle dumanın kara yavrularını almaktı. Yani amacım oydu. Şimdi sürekli söyleyen arkadaşlar için tekrar söyleyeyim. Benim amacım oydu. Bilmiyorum, şu an galiba olmayacak gibi. Evet arkadaşlar, sürekli hani diyen arkadaşlarımız vardı, neden paniden bu kadar ısrar ediyorsun, pani zindan? Hani pani zindandan ısrar etmemin sebebi oydu. Hani pani duman soyunu birleştirmekti. Yani bakalım. Olmadı yani şu an için imkansız. Pani kendini öldürüyor orada. Yalnız var ya, o köpek Pani'nin böyle biraz daha yakınına gelseydi zaten o köpek gitmişti yani. Böyle yani kıl payı kaçtı. Mati Bey. Ne yapıyorsun Mati Bey? Evet, kar yağmış, hem yağıyor hem eriyor mest. Her taraf su çamur içinde. Hırço. Hırço sen ne yapıyorsun? Hırço. Hırço atla. Hırço atla. Hırço atla, millet seni atlamanı çok merak ediyor. Hırço niye atlamıyorsun? Kaç gündür seninle ilgilenemiyoruz ondan mı Hırço? Gel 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 gel. Çu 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 çu. Hırço atla. Hırço atla. Hırço atla. Hadi Hırço. Hadi Hırço. Bütün millet seni atlamanı bekliyor. Seni manyak Hırço seni. Hadi Hırço. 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 <laughs> Yok. Yerler ıslak. Hırço atla. Hırço atla. Hırço atla. Hadi Hırço. Hadi Hırço. Hadi Hırço. Atlayışı öyle güzel ki. <laughs> Kulübeleri çok iyi. Yani yerleri muhteşem. Hem tahta var hem samanla gübreyle doldurmuşum. Hani asla üşümüyorlar. Kuru güzel yerleri. Evet arkadaşlar, dumanla hani devam.
Pani'yle maalesef olmuyor yani, yine şansımızı deneyeceğiz zindanın kızanı bitene kadar. Bakalım yani hiç olmayacak gibi. Pani! Boynundan çıkartmaya çalışıyor ya. Evet arkadaşlar, şimdilik kendinize iyi bakın. Şunlara bak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun.